Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Kayseri Kocasinan e, Dadağı köyündeyiz. Ee, burada diki, dikim yapacağımız bahçede kepçe çalıştırıyoruz. Şu anda kepçe çukurları açtı. Yaklaşık bir buçuğa bir buçuk açtı. Şuradan birkaç çukur göstereyim. Şimdi burada şöyle tam görülebilirse bir buçuğa bir buçuk, ikiye iki çukur açılabilir. Belki biraz daha derindir veya geniştir. Onu tam bilemiyorum. Normalde C C B'leri pek işin gerçeği sevmiyordum ama bu şu, e, C C B operatörüne gerçekten tebrik ediyoruz. Mükemmel çukur açmış. Çünkü çoğunluğu altmış yetmiş santim açıp daha sonra derine inemiyordu bu C C B'ciler. O yüzden canımızı sıkıyordu. E, şu burada arkadaşlar şu, şuna değineceğiz. Zaten birçok arazide şu karşıda otuz santimlik kısımda verimli toprak oluyor. otuz kırk santim. Daha sonra kireç toprak, kirli toprak aşağı doğru kötüleşiyor. Biz eskiden şöyle yapardık. E, yüzeydeki verimli toprağı alıp sağa koyardık. Aşağıdaki verimsiz toprağı alıp sola, sola koyardık. E, daha sonra verim toprağı aşağıya koyardık. Verimsiz toprağı da üzerine koyardık. Bundan vazgeçiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yapmıyoruz. Bakın içeriden çıkan kirli ve kireçli toprağı geri içine koymayacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi birazdan kepçede de yanında da göstereceğiz. Bu içerideki e, içeriden çıkan toprağı hiç içeri geri koydurmuyoruz. Mesela yediye beş dikimde veya altıya altı dikimde aralardaki otuz santimlik verimli toprağı alıp bu çukurun içerisini tamamen verimli toprakla dolduracağız. Şunu da e, verimsiz toprağı da ortalara, aralara yayacağız. Burada e, Yavuz Bey var. Kendisi de ceviz, ceviz sevdalılarından e, Yavuz Bey. E, Şener Bey'in bahçesindeyiz. E, Şener Bey asıl işi e, imalatçılık. Şimdi şeyde şeyde şöyle kepçenin yanına doğru da gidelim nasıl çalıştığını, ne işlem yaptığımızı. Arkadaşlar kepçe çukuru dediğimiz bu çukur. Kepçe çukurunun içerisine şu gördüğünüz iyice yanmış, neredeyse topraklaşmış e, hayvan gübresi atıyoruz. E, yaklaşık biz iki el araba gibi öneriyoruz. Şener Bey de burada. Şener Bey'i de alalım, burada kepçeciye şey yapıyor. E, daha sonra yanmış hayvan gübresini e, üzerine bir kürek, e, bir kova e, toprak atıyor kepçeci. Şimdi onu da çekeceğim. Daha sonra da e, onu hafifçe bir harmanlıyor kepçenin ucuyla. Sonra e, normal şu toprağın seviyesinden, şu toprağın seviyesinden şöyle göstereyim. E, yaklaşık yirmi otuz santim kabarık bir şekilde bıraktırmaya çalışıyoruz. E, biraz şey, şey oldu, şu aralardakileri de doldurulunca şu yapıldığı yer tam net görülecek. Şeyi de göstermiş olalım iyice. Yavuz Bey.
Hemen şöyle yapak mı? Bizim oraya gidek.
Şu bir tane çukuru kapatmasını örnek olarak göstermeye çalışıyorum. Onun için bekliyoruz. Orada da hemen kepçenin önünde de yanmış hayvan gübresi var. Çok güzel yanmış. Çok hoşuma gitti. Kepçeci kaçtı. Bir tane çukur kapatacaktı. Evet, geliyor. Arkadaşlar bu işlemleri yüz defa yaptıramıyoruz. Bir defa yaptırıyoruz her bahçe için. Bir daha bunu yaptıramayacağımız için temelde çok güzel bir şey yapmamız lazım. Bu bahçede hayvan gübresi sadece kullandık. Bu hayvan gübresi diyelim ki kırk elli kilo kullandık. Bunun yanında bir kırk elli kilo da Leonardit kullanabilirdik. Herkes imkanına göre bunu yapabilir. Veya e, hem kepçe çukurunda şöyle bakın. Şimdi hayvan gübresini bir karıştıracak. Heh, bir karıştırdı, geri içine döktü. Sonra sadece yüzey toprağını. Bak içeriden çıkanı hiç ellemiyor. Yüzeydeki otuz santimetrelik verimli toprağı kepçe çukurunun içini dolduruyor. Bu çukurun içerisine aynı miktar hayvan gübresiyle birlikte Leonardit de koyabilirdik. Kepçeci arkadaş, operatörü de alalım. Yaptığı işi de bakın. Yüzeydeki aralardaki özellikle yedi metre ise sekiz metre ise geniş ara, oradaki otuz kırk santimlik verimli toprağı çukurun içerisine koydurursanız ağacınızı mükemmel bir dikim yapmış olursunuz. Verimsiz toprakla hiçbir işiniz kalmamış olur. Çok iyi olur. Şöyle örnek olarak iyice çekeyim görülsün. Çukuru tamamen verimli toprakla doldursun. Şöyle to- verim toprağı görünce içeriden çıkan şu bakın, şu boz toprağa bakın, içeriden çıkan kirli kireçli toprağa bakın. Şu an kepçenin içeri çektiği verimli toprağa bakın. Çok süper bir şey oluyor. Bu çukuru bir istediğimiz gibi yapsın. <laughs> Arkadaşlar sadece konuşmadan e, kepçecinin yaptığı işi çekiyorum. Şöyle de kepçeyi de uzaktan göstermiş olayım. Heh. Az bir şey daha düzleyebilir mi? Az bir şey.
Böyle devam edelim.
Şu yüzeyi az bir şey düzleyebilir mi? Yüzeyi. Tamam, tamam, tamam.
Çok mu oldu yoksa?
Ha, tamam. Şimdi istediğimizi anlatabildik. Arkadaşlar şu toprak yüzeyinden bu fidan dikeceğimiz yer e, hafif kabarık olacak. yirmi otuz santim gibi. Bu çukur çöktüğünde şu çukur, o çukur dediğimiz bu çukur çöktüğünde normal toprak seviyesinde kalsın. Ha yeter. Tamam. Şimdi şey yapıyoruz da dikim <laughs> yerini de belirliyoruz. Heh. Şimdi <laughs> kepçeci arkadaşı da biraz yoruyoruz. Arkadaşlar tekrar göstereyim şöyle bir iki çukurda. Yani çukurun derinliği yaklaşık bir buçuğa bir buçuk. Şurada da göstereyim. Burada da az bir şey yaptığı işlemi göstereyim. Ke- kenardaki aradaki verim toprağı alıp çukurun içine komple verim toprakla dolduruyor. En önemlisi bu. Bakın burada da çıkan toprak zaten böyle siyaha yakın güzel kahverengi verimli bir toprak. İçeriden çıkan şöyle de göstermiş olayım boz bir toprak. Ya kirli ya kireçli verimsiz bir toprak. O yüzden dolayı o çıkan toprağı e, çukurda kullanmak istemiyoruz. Yüzeydeki daha önce ekilip biçilen otuz kırk santimlik e, şeyin traktörün pulluğunun batabildiği mesafedeki verim toprağı alıyoruz. Kepçe çukuru dediğimiz bu çukurun ismi kepçe çukuru. Kepçe çukurunun içerisine dolduruyoruz. E, bu, e, bu kepçenin e, kepçe önce eşti, içerisine hayvan gübresini atıyor. Sonra verimli toprakla dolduruyoruz. Az bir şey harmanlayıp sonra otuz kırk santim e, kabarık bir şekilde toprağı yükseltiyoruz. İyice göstermiş olalım orayı. Arkadaşlar Kayseri e, Kocasinan'dan bu çekimi gerçekleştirdik. E, güzel bir yer, su sorunu yok. Yanala barajı olması lazım. O barajın yanında bir yer. E, güzel bir arazi. Hafif tatlı bir meyili var. Güzel bir yer. on beş dönümlük bir yer. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.